155. sorumuz farklı miktarlarda su bulunmaktadır diyor. Birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olan çubuk ile. Evet, çubukların boyu diğerinin boyunun iki katı. Su derinlikleri ölçülüyor diyor. Kısa olan çubuğun 5'te 2'si, uzun olan çubuğun 10'da 3'ü ıslanıyor diyor bize. Kısa çubuğun ıslanan kısmının uzunluğu, evet şurası 12 santimetre. Bunun kısa olan çubuğun 5'te 2'si ıslanıyordu. 5'te 2'si 12 ise, değil mi? Nasıl hesaplayabiliriz onu? Şöyle bir bütün düşünelim, değil mi? 5'e bölünmüş bu iki parçası ne kadarmış? 12 değil mi? Bir tanesine yapar o zaman 6. Tamamına yapar 6 kere 5 30. Yani şurası 30 santimetre. O zaman bu çubuğun boyu nedir? 60 santimetredir. Bunun 10'da 3'ü ıslanıyor. 10'da 3 nedir? 10'a böleriz. 3 ile çarparız. Yani 6, 3 ile de çarptık. 18 santimetresi şu kısmı değil mi? Şu kısım 18 santimetre. Peki bize diyor ki çubukların ıslanmayan kısımların uzunlukları toplamı. Bunun ıslanmayan kısmı 30'dan 12'yi çıkardık 18. Bunun ıslanmayan kısmı 60'tan 18'i çıkartırsak ne yapar? 42. Bu ikisini topladığımızda ıslanmayan kısımların uzunlukları toplamını 60 santimetre olarak buluruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.